Kaçıyor ve müdürün yatağına küçük tavşan sürprizleri bırakıyor.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Uncharted 4'e devam ediyoruz.
Hop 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 hop.
İğrenç.
Ne anlatıyorsun sen?
Bu herhalde son bölüm olacak.
Senin küçük sihir numaralarını.
Ah pislik.
Sahne adın neydi?
Hadi söyle.
Yüce Nate.
<laughs>
Komik değil, gayet mantıklı.
Ona göre gerçekten bayağı iyi.
Aha.
Aha.
Sam, seninle tanışmak güzel bir tecrübeydi.
Aha.
El mi sıkışacağız?
Pek...
Düzgün veda edelim kardeşim. Hey, bu mankafaya sahip çık, tamam mı?
Evet, tamam.
Ben de birazdan geliyorum.
Tamam.
Ondan hoşlandım. Tanrı yardımcısı olsun, sana çok aşık gibi.
Birleştireceğim arkadaşlar.
Öyle değil mi?
Ardından koyacağım. 45 dakikalık.
Bak, teklifim hala geçerli.
Yine arkadaşlar bir işkence videosuyla karşınızda
Çok sağ ol ama böyle iyiyim.
Tamam ama bak biz bu konuyu Elena ile konuştuk.
olacağım.
Ondan değil,
İçin rahat olsun.
İnşallah yüklerim ya.
ondan değil.
İnşallah yükleyebilirim.
Biraz ondan dolayı.
Ha.
Hiç kesecek bir yer falan da yok.
Tamam ama... <sighs> Aslında şöyle.
Hiç öyle takıldığım bir yerde falan olmadı ki.
Düşündüm de evrenin hazinesini bulunca bu bana yeterdi.
Dalmışım oyuna.
Ha.
Tersine biraz... İçimde bir şey hissetmeye başladım sanki...
Boşluk değil mi?
Evet.
Sonraki macera ne kadar heyecanlı olursa olsun sonunda hep içinde aynı hisle kalıyorsun.
Bir sonraki bölüm olduğu için inşallah bu bölüm 15 dakikaya geçmez ya.
Bazen neyi bırakıp neyle devam edeceğine karar vermen gerekiyor.
İnşallah bu 15 dakika olur ya. Yanlışlıkla mikrofona dokundum arkadaşlar.
Bence daha oraya gelmedim. Ve ayrıca benden birkaç antik şehir öndesin ve beni geçmene göz yumamam.
Ha, sana birkaç tane bıraktım.
Ah, sağ ol be.
Ha işte aracımız da geldi.
Evet.
Aa, Sam, nerelere geldik?
Ama senin tabletin yok ki.
Evet öyle kardeşim.
Sadece benim var.
Gel buraya.
Bak benim yapmayacağım şeyler yapma, tamam mı?
Hadi oradan yürü.
Gülüyor burada.
Ateşin var mı?
Gangnam Style oynuyor.
Evet.
<laughs>
Victor, sen ne yapacaksın? Hı?
Hmm. <laughs>
Gel gel yerim ben seni.
Evet, bu işe başlamadan önce. Nasıl desem bir takım değişik işlerle uğraşıyordum.
Bir takım demek. Hmm. Tehlikeli mi?
Evet, bu insanlarla evet, hep öyle olur.
Hayır dokunma, ses gider. <laughs> Mikrofona tokat atıyor.
Birini tanıyorum galiba. Hapisten yeni çıktı. Böyle bir iş için ideal adam olabilir.
Ah, bilemiyorum.
Acıdı mı?
Güvenilir biri midir?
Sayılır.
Portekizcesi nasıl?
İspanyolca biliyorum.
Ha. Quando seu marido volta para casa?
Bu ne demek?
Kocan ne zaman eve dönüyor?
Tamam tamam yeter, yapma.
<laughs>
İş görür. Hadi gel.
Hey, bu prolardan daha var mı?
Şansını zorlama.
Hey, günaydın.
Gerçekten de öyle. Gerçekten de öyle.
Gerçekten de öyle. Gerçekten de öyle.
Ha. Tamam, dinliyorum. Neler oluyor?
Herhalde oyunu şey yapmışlar.
Büyük bir sözleşme mi imzaladık?
Ah, daha iyisi. Jameson Marine'i satmak üzereyim dostum.
Şaka yapıyorsun.
Evet.
Vay be. Peki o zaman tebriklerimi iletebilirim yani.
Henüz erken ama onun da sırasının geleceğinden eminim.
Oyunu herhalde yanlışlıkla adamın sesini iki kez duyurtmuşlar.
Sıkı pazarlık yaptılar.
Çünkü adam gerçekten de öyle, gerçekten de öyle dedi.
Ama pazarlığın sonunda da bir orta yola vardık sanıyorum.
Bu harika.
Yanlışlıkla yapmışlar.
Evet.
Ben de bazen montajlamayı unutuyorum.
Kalacak mısın peki?
Hayır, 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 hayır.
Sadece videoları birleştiriyorum bazen.
Sanırım gidip biraz dinleneceğim. Ailemle takılıp balık tutmaya filan gideceğim.
Yine şey geldi ya. Dur bakalım ne varmış.
<laughs>
Senin için sevindim.
Tamam, sen bırakabilirsin.
<laughs> Bu mekanı satın alacak olan enayi kimmiş?
Awesome video mu?
Oh, sensin. <laughs>
Ne? Hayır, ciddiyim ben.
Aa, evet, cidden. <laughs>
Bekle Jameson. Hey bekle, bekler misin bir?
Hı hı.
Hey, günaydın beyler.
Burada ne yapıyorsun?
Son bir bakış atarım diye düşündüm.
Eşine anahtarları
İndirimler hangi?
Tamam bu.
verdim bile.
Mükemmel.
Gerçekten mi?
Nate, bilmeni isterim ki burayı alarak akıllıca bir yatırım yapacaksın. Doğru olanı yap.
Kardeşim senin videonun altına awesome video yazmışlar.
Karar verince ara.
Anlaştık.
Güzel video yani. Awesome muhteşem.
Selam.
Selam.
Amazing muhteşem demek. Awesome'ı pek bilmiyorum ama awesome da iyi bir şey yani.
Sen cidden Jameson Marine'i mi alıyorsun?
Kötü bir şey değil.
Biz Jameson Marine'i alıyoruz.
Ha, tamam. Nasıl? Neden?
Çünkü Malezya açıklarındaki bir atık çıkarma işine dair dedikodular duyunca yakın oluruz dedim.
Ah, hayır, hayır. Tatlım bak. Libertalia'dan postu zor kurtardık zaten.
Evet.
Elena yasa dışı bir iş almak mı? Bunun sonunu sen de biliyorsun.
Kim yasa dışı dedi ki? Bak, bu bu sabah geldi.
Hı. Ya oğlum sonunda bari spoiler verme de.
Yasal mı bu?
<laughs> Evet. Eski bağlantılarım Malezya'da çalışma izni almak için hünerlerini konuşturdu. <laughs> Harika oldu. Rüşvete bile gerek kalmadı.
Bu güzel bak. Çünkü bütün bunları karşılayabilmemiz nasıl mümkün olur hiç bilmiyorum.
Çık lan videodan.
İşte.
Yine gülüyor.
Elini uzat.
Ne?
Şap, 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 omuza şap.
Bana elini uzat. Hadi.
Dedeciğim.
Yok artık.
Aa.
Evet.
Nereden çıktı bu?
Evrenin parası.
Ceketimin cebindeymiş. Bir sürü vardı yani.
Ama
Bir sürü mü? Sam.
Sinsi herifin teki.
Evet.
şeker çikolata alır ya. <laughs>
Tabii çoğunu buradaki girişimimize harcamalıyız.
Aynen, ev olur tek bir tanesiyle.
Yeni kamera ekipmanı falan işte.
Kamera ekipmanı mı?
Evet. Dalap'ı yeni yükler çıkarmaya başladıkça küçük bir ekiple falan anlaşıp her şeyi kayda alarak eski şovumu canlandırırız.
Ne alır?
Hani ne oldu bizim şu sıradan hayat hayalimize?
Evin içinde mi?
Düşünüyorum da normal bir yaşam sürme çabamız biraz fazla kaçtı.
Yoksa rüyanda mı? Minecraft mı?
Dinle.
Nerede? Ne zaman gördün?
Ben o adadayken gerçekten macerayı özledim. Bizi özledim. Şimdi sevdiğimiz şeyi yapma şansımız var. Ama bugünden sonra yasalara göre hareket edeceğiz, tamam mı? Ve çekimleri de ben yapacağım. Tabii ki o çok pahalı kameramla.
Vay. Hepsini baştan sona planladın değil mi?
Az çok. Ama bak dinle. İstediğin an hepsini bırakabiliriz.
Ne? Hayır, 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 hayır. Jameson'ın erken emekliliğini bir çırpıda mahveden adam olmak istemiyorum. Bu zalimce olurdu.
<laughs> Tabii ki.
Hiç kolay olmayacak.
Hiçbir şey o kadar kolay değil.
Evet. Videoda olmasam neden oyun oynayayım? Videoda olmasam neden oyun oynayayım?
Ne diyorsun Nathan Drake?
Bizim adımız Nathan Morgan değil mi?
Tabii ki elbette. Evrak işleriyle uğraşmadığım sürece sorun yok.
<laughs> Ama ben de yapamam.
Senle Nathan kardeş.
Ellerim kamerayla dolu olacak.
Mesela senin soyadınla benim soyadım aynı.
Ben de dalış işleriyle uğraşıyor olacağım.
Söyleme soyadımızı. <laughs> O da bizde kalsın.
Tamam. Peki, sırayla o zaman.
Tamam. Ya da bunun için kapışırız.
Cidden mi?
Hayır bak, kendimi geliştiriyorum, ustalaşıyorum. Eskisine göre
Hayır.
O da bizde.
el ve göz uyumum çok daha iyi.
Bence sen...
Cidden.
<laughs> Bunu sana tekrar yapamam.
Ha. Bizim soyadımız yok ki.
Oynamaktan korkuyorsun. Bu korkunu ölçmeye kalksak 10 üzerinden kaç ederdin?
Hayır, asla korkmuyorum.
O zaman bence gel sen onu 11 yap.
3 gibi.
Tamam mı?
11.
Çünkü canına okuyacağım.
Öyle mi?
Hayır, benim adım Ata Buğra diye birisi yok.
Aha, peki. Bu... Tamam, güzel. Anlaştık.
Ya bir daha mı bunu oynuyoruz ya? PlayStation 1'de var bu.
Hoppala. Hop. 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 Ben de çok güzel düşmüştüm. Şu elmalar ne işe yarıyor hiç bilmiyorum. Hiç de ben bu oyunu oynamadım. Ne gerçekte PlayStation 1'de çok. Ben çok az süreyle kullandım. Kardeşim küçükken açmış içini, kırmış kapağını. Gitmiş içinde kabloları sökmüş, bir şeyler yapmış. Gitmiş bozmuştu PlayStation 1'imi. Canı sağ olsun ama şimdiye kadar kalırdı.
Acaba PlayStation 2'ye
Ben biliyorum ama ben sevmedim PlayStation 2. Cebimize sığacak kadar var.
Galiba 117'de PlayStation 5'e çıkacak.
Yo. Evet. Ah pardon. Takıldım. 4'e çıkacak. 3 ay sonra, ay ne 3 ayı, 1 ay sonra çıkıyor. Demosuyla birlikte.
Zaten şu anda PlayStation 4.
Hı hı.
PlayStation 5'e de yeni güzel oyunlar gelecek.
Kon kon kon. Duvara tekme atıyor. Kapatalım ya, sıkıldık. Aa kız, Nathan'ın kızı olmuş. Alper söylemişti, tadını kaçırmıştı oyun. Nathan'ın kızı vardı.
Nerede bunlar?
Köpek çok gerçekçi gözüküyor ya.
Neden yaralanlar?
Kapanış. App login galiba. Bu ne biçim yazı ya?
Anne, baba, millet.
23. bölüm.
Hı, öyle.
Hey!
Hey.
Sabah
Bakalım sende ne var?
Hayır hayır, kaç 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 kaç.
Annemin müzik zevki de garipmiş. Ama bu güzelmiş.
Hayır ya, telif yiyeceğiz, kaç. Burası değil. Nereden çıkıyoruz? Burası bunun odası. Burada banyosu var. Hah, müzik sesi kesildi ya. Telif yiyeceğiz sandım.
Galiba bizi terk ettiler.
Yeriz oğlum şarkı.
Sen de deseydin ki Arkadaşlar telif hakkı video demeyin.
Yok yok, yiyor demekle olmuyor işte. YouTube senin videonu izliyor.
Hey!
Şarkı varsa telif yiyorsun. Ben FIFA'dan yemiştim.
Gitti bile afacan.
Gitti bile afacan.
Harika bir gün. Geriye sadece bizim ekip kalıyor.
Hadi denize girelim. Kızgın kumlardan serin sulara atladık. Daha da gitmiyor. Neyse biz serinlemiş olduk.
Bakayım ben bir şey göstereyim.
Kimse var mı? Boş. Tamam, güzel.
Böyle mi? Böyle mi? Ne oldu? Ne oldu şimdi? Şu teknemizde ne varmış merak ettim. Daha hızlı koşamıyor musun ya? <laughs> Abi diyorum. Şeyim bile, babam bile senden daha hızlı koşuyor. Yaşlı babam.
Tamam, yemekler burada.
Yahu. Bir kez daha üçgene bastığımızda yine mi aynı şeyi söyleyecek? Bu sefer ses falan çıkartmadı. <laughs> Şimdi şu eve bir bakacağım. Biz buradan çıktık. Ne güzel bir yermiş ya.
Düşünsenize arkadaşlar.
Deniz kenarı ne güzel. Dur şuradan galiba gidiş. Aynen.
Teyze şu paralarla almıştım. Aslında o paralar sahteydi.
Burası da temiz. Tamam, öyle bekleyelim.
L2'ye bas.
Bastım. Şu üçgen diyelim.
Aa evet, bunda Sally ile takılıyorduk.
Peki ya burada? Falan filan.
Burada ne saklıyorsunuz?
Orada bir bakacak
Şu kitabı okulum.
<laughs> Komikmiş.
Şanslı.
Kendisi mi bu?
Galiba.
Galiba kendisi.
<laughs> Anahtarlarını unutmuş.
O anahtar.
Anahtarlarını unutmuş. Kesin olmayacak. Kesin olmayacak. Bir dakika.
Kesin olmayacak.
Vay.
Hepsine geçebiliyorsun.
Ah, biliyordum.
O hepsi burada. Şuna bir bakalım.
Bu da ne böyle?
Aşağıda
Bu haç. Uncharted 3'te.
16. yüzyıl. Bu nereden acaba?
Üçgende yerine mi koyuyorduk?
Üçgenle basıp üçgenle yerine koyuyoruz.
İspanyol sikkesi. Ah, ama nereden?
İskelete mi bakalım? Ben bunu hatırlamıyorum ki.
Biraz garip. Ve havalı da.
Garip.
Üçgenin içinde gerçek olabilir mi?
Olabilir. Ben hiç bilmiyorum bu. Tek oynamadığım Uncharted serisi Uncharted 1.
Bilemiyorum. Reçine mi? Ne ki?
Ha salla.
Garip.
Ben bunu biliyorum, Uncharted 2'de vardı.
Orada bize birisi kim var?
Korsan sikkesi. Avery'nin nişanına benziyor.
Bu da Avery'nin bu seride bulduğumuz.
Bekle, bu Avery'nin nişanı mı?
Şuna bakarsak.
Yoksa bu bir mermi deliği mi?
Bu haberler destekli.
Ha. Uncharted 1'de şöyle bir şey olmuştu. Oynamadım ama. Şimdi arkadaşlar, Salih'in cebinde şey vardı. Düşmanımız da Salih'i vurmuştu. Atatürk'ün kurtulduğu gibi Salih de kurtulmuştu. Yani Atatürk'ün cebinde saat vardı ya.
Selam.
Onun da cebinde günlük olduğu için kurtulmuştu öyle. Acaba bu şeyden özenti mi yaptılar? Olabilir. Uf.
Ay.
Vay.
Aman tanrım.
Bunları okumakla vakit falan kaybetmeyelim.
Ne yaşıyordu ki?
Vay.
Çok uzun ya. Okumaya hiç gerek yok.
Henry Avery.
Okuyabildiğim kadar
Gunsway vurgunu. Ne? Avery'nin hazinesini mi arıyordunuz?
Okuruz sonra. Videoyu bitirdikten sonra. Hop.
Olamaz.
Aa.
Babam mı bu?
Yanlış tarafa çevirdim ya.
Sic Parvis Magna. Büyüklük küçük başlangıçlardan gelir.
Bu galiba Uncharted 1'de. Hayır 3'te yani biri. Bir kafama takıldı.
Hah. Bu da ne böyle?
Oku. Bunu eski kamerada bulmuştum. Hoşuna gider diye düşündüm. Eksi E. Elena'nın neyse o zaman.
Neler oluyor ya?
Hatırladım ben bunu.
Olamaz.
Bir videosunu izlemiştim.
Hey, işte buradasın.
Merhaba.
Ben de seni arıyordum. Burada ne yapıyorsun böyle?
Sizi arıyordum.
Hadi tekneyi yükledik, hazırız.
Güzel. Ben de birazdan yanınızda olurum.
Neden?
Ben sadece bir şey...
Ne oluyor Cassie?
Tamam.
Casey'miş adı.
Kızmak yok. Hey, kızmak yok dedim ama.
Anahtarlar. Ne gördün bakalım?
Hiçbir şey görmedim. Sadece Sally'yle fotoğraflarınızı. Bir de İspanyol hazinesi gibi bir şey. Bir de tüfek vardı.
Evet.
Hı.
Bunun olacağı belliydi. Belki de onu anlatmalıyız.
Ama henüz hazır değil.
Neye hazır değilim? Gördüğüm tüm o manyaklığa mı?
Hey, kibar ol biraz.
Evet, kibarca.
Pardon. Kusura bakmayın ama dolapta iskelet saklıyormuşsunuz. Yani en azından gümüş bir kafatası olduğu kesin.
Bak, buna hazır olduğumu sanmıyorum. Gerçekten.
Nate, konuşma vakti geldi.
Öğrendi artık.
Hı?
Evet, bence de konuşma vakti.
Pardon.
Bir dakika, ne konuşmasından bahsediyorsunuz?
O daha bir çocuk.
Sam'le sen bu işlere girdiğinizde daha ufaktınız.
Bu daha farklı, bunu sen de biliyorsun.
Tamam bakın, geçmişte bir takım karanlık işler çevirdiyseniz tamam.
Öf.
Ama ben bunları öğrenecek kadar da büyüdüm değil mi?
Büyüdün mü? Kaç yaşındaydın sen?
Ha ha ha, komik. Anne.
Pekala.
Ah, bir deneyelim bakalım.
Şu anda ezan okunuyor arkadaşlar.
Benim için her şey bu adamın beni arayıp dev keşif adıyla bir haber için çağırmasıyla başladı. Telefonda sesi sahtekara benziyordu.
Evet ama yakışıklı bir sahtekar.
Hayır, <laughs> henüz tanışmamıştık.
Ha biliyordu.
<laughs>
Biliyordu.
Sahtekar dedi ki, geziyi karşılarsan sana Sir Francis'in tabutunu veririm.
Ki hatırlatmak isterim, kesinlikle buldum ve verdim.
Tabii, <laughs> kesinlikle. Bizi de Endonezyalı korsanların eline verdi.
Ya hadi ama o işte bir alakam olmadığını biliyorsun.
Tamam çocuklar, durun biraz. Siz Sir Francis Drake'in tabutunu buldunuz. Bütün bunlardan sonra da korsanların saldırısına uğradınız. Haklı mıyım?
Evet, aynen öyleydi.
Evet, aşağı yukarı öyle.
Hadi be!
Kibarca.
Kibarca.
Olamaz.
Daha iyi.
Pekala, devam edin o zaman.
Bak ne diyeceğim. Güneş doğdu. Tekne hazır, rüzgar da bizle. Hikayenin devamını mı istiyorsun? Teknede anlatalım öyleyse. Hadi.
Bir dakika, bir dakika. Francis Drake nasıldı peki? Çürümüş müydü?
İşin doğrusu tabutunda yoktu. Evet, sadece günlüğü ve bir harita vardı. El Dorado'nunki.
Yani altın şehir mi?
Efsane öyle ama anlaşılan sadece bir heykelmiş o. Hem de lanetli.
Yok artık, ciddi misin?
Evet, cidden. Ama ona sonra döneriz. İşte o harita bizi Amazon'un tam orta yerine götürdü.
Vay be, güzelmiş. Nathan. Nathan <laughs> ne yapmış orada? Küçüklüğünde. Tek gözünü şey kapatmış. Arkadaşlar oyunu bitirdik. Çok mutluyuz. Bu seride bana eşlik ettiğiniz için hepinize teker teker teşekkür ediyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın ve bay bay.